Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın. Yalı Çapkını'nın elli sekizinci bölüm sahneleri çekiliyor ve bol bol sefer sahneleri izleyeceğiz. Ee, ama öncesinde Ferit ile Seyran'ın e, hastane önünde bir tartışması olacak. Ee, Pelin'in bulunduğu hastanenin önünde bir tartışma yaşayacaklar. Bu ama sonrasında güzel güzel sefer sahneleri, bolca sefer sahneleri izleyecek. Ferit'le Seyran'ın flörtleşmesi, telefonda e, sürekli mesajlaşması gibi sahneler olacak arkadaşlar. Bu yüzden de bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım sizler için. O yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolar geldiğinde sizlerin de haberiniz olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.